Uğur Dündar'la Cemal Enginyurt Kemal Kılıçdaroğlu yüzünden neredeyse gırtlak gırtlağa gelecekler.
Biz Cumhurbaşkanlığı seçiminde tarihi bir fırsatı kaçırmışız. Tabii. Eğer Sayın Ekrem İmamoğlu'na siyaset yasağının getirildiği gün Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Almanya'ya gitmek yerine Sayın Meral Akşener gibi Saraçhane'ye gelmiş olsaydı ve orada Sayın Ekrem İmamoğlu'nun kolunu kaldırarak işte bizim Cumhurbaşkanı adayımız hodri meydan. Şimdi biz bambaşka bir Türkiye'de olacaktık. Bence Kemal Kılıçdaroğlu'nun hiç hakkı yokmuş. Türk toplumuna çok büyük bir fırsatı kaçırttı ve iyilik etmedi. Tarih onu affetmeyecektir.
Yani şu an ne düşünüyordur derken Kemal Kılıçdaroğlu 25 milyon 500 bin oy, Cumhur İttifakı'nın tamamı 22 milyon 400 bin oy aldı yani 2024 Mart'ta. Yani Ekrem aday yapsaydık, Mansur aday yapsaydık müthiş bir sonuç aldık. Seçim kazanılmış mı oldu?
Sonuç ortada Cemal Enginyurt. Ne gerekiyordu abi? Ne gerek vardı? CHP'yi batıran bir adam vardı. Dedim ya, Tayyip Erdoğan CHP'nin kasasını boşalttı tazminatlarla. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyor. Ya şimdi işin garip tarafı Uğur Dündar'la benim güzel kardeşim Cemal Enginyurt geçen beni aradı. Diyor ki Allah seni affetmeyecek. Dedim sen çok günah işledin eğer, ama ben diyor şimdi günah çıkarıyorum diyor. Dedim baba ben dedim memnunum yerimden. Ben Tayyip Erdoğan'dan vazgeçmem. Sen Allah yolunu açık etsin. Şimdi Uğur Dündar'la Cemal Enginyurt Kemal Kılıçdaroğlu yüzünden neredeyse gırtlak gırtlağa gelecekler. Şimdi Uğur Dündar diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun tarihi affetmeyecek. Gerçekten tarih affetmeyecek yani. Cemal Enginyurt da diyor ki bugün CHP kazandıysa Allah Kemal Kılıçdaroğlu'ndan razı olsun. Ya ne alaka var? Ne alakası var? Kemal Kılıçdaroğlu'nu sildi süpürdü İmamoğlu'ya, yok etti. Adam bak ne diyor? O eski politikalarımız olmayacak. Ama
Biz Cumhurbaşkanlığı seçiminde tarihi bir fırsatı kaçırmışız. Tabii. Eğer Sayın Ekrem İmamoğlu'na siyaset yasağının getirildiği gün Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Almanya'ya gitmek yerine Sayın Meral Akşener gibi Saraçhane'ye gelmiş olsaydı ve orada Sayın Ekrem İmamoğlu'nun kolunu kaldırarak işte bizim Cumhurbaşkanı adayımız Sayın İmamoğlu'dur, hodri meydan, gelin bakalım yasağınızı koyun.
Ya da Sayın Yavaş deseydi. Ya da Sayın Yavaş.
Ya da Sayın Mansur Yavaş'ın aynı şekilde bir vesileyle kolunu kaldırıp Cumhurbaşkanı adayımız budur demiş olsaydı şimdi biz bambaşka bir Türkiye'de olacaktık ve bambaşka şeyleri konuşuyor olacaktık. Buna bence Kemal Kılıçdaroğlu'nun hiç hakkı yokmuş. Hiç mi hiç hakkı yokmuş. Türk toplumuna çok büyük bir fırsatı Kaçırttı ve iyilik etmedi. Bu kadar söyleyeyim.
Şu an ne düşünüyordur acaba?
Tarih onu affetmeyecektir.
Yani şu an ne düşünüyordur derken bu söylemin doğruluğu üzerinden diyorsunuz. Nasıl bu söylem doğru olabilir ya? Kemal Kılıçdaroğlu 25 milyon 500 bin oy, Cumhur İttifakı'nın tamamı 22 milyon 400 bin oy aldı yani 2024 Mart'ta. Seçimi kazanmış mı olduk yani 22 milyon 400 bin oyla? Yani Ekrem aday yapsaydık, Mansur aday yapsaydık, Kemal Bey aday olmasaydı müthiş bir sonuç aldık. Seçim kazanılmış mı oldu? Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin %37 ile birinci olması Kemal abi varsayım üzerinden
Bir varsayım tabii yani. Bir varsayım. Bir varsayım.
Yo yo yo, varsayım değil.
sürekli bir insana hakaret edilmez ki ya.
Varsayım normal.
Kesinlikle kazanılırdı.
Ya bırak,
Normal.
Kesinlikle kazanılırdı.
sürekli bir insana hakaret edilmez.
Yo, hayır, hayır.
Hakaret değil canım.
Bu
Hakaret falan değil.
Hayır, hayır.
ülkede şu an, bak Uğur abi, bu ülkede şu an eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinciliğini konuşuyorsak Kemal Kılıçdaroğlu'ndan Allah razı olsun dememiz lazım.
Hayır.
Halil İbrahim sofrası kurarak bu ülkede kardeşliği, birliği, beraberliği getirmiştir.
Kardeşim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyları %25'e çakıldı kaldı.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne MHP'liler oy verdi. Ya kimden aldı 12 oyu?
%25 kader miydi Cumhuriyet Halk Partisi için?
Yani %37 Cumhuriyet Halk Partisi mi aldı?
Ne oldu? Şimdi %37'ye geldi.
%37 Cumhuriyet Halk Partisi mi aldı?
İttifak mı yaptı Cumhuriyet Halk Partisi?
Tabii ki ittifak yaptı.
Hayır, yapmadı.
Ne yaptı Cumhuriyet?
Hayır.
Göreceğiz o zaman bakalım.
Kemal Bey'in ittifak yaptıkları,
Bu zihniyetle gidin. Bu zihniyetle giderseniz Cumhuriyet Halk Partisi'ne zarar vereceksiniz. Başka bir şey değil.
milletvekilleri çıkartmaktan başka hangi işe yaradı o?
Bir dakika. Ali Koç'la çıkmayan kavga Kılıçdaroğlu
Ya neyi yaramadı ya?
Hangi işe yaradı?
yüzünden çıkacak.
Bu nasıl? Ben
Bu seçimlerde kaç aldılar?
Sakin olalım.
milletvekili oldum. 3 milletvekilinden
Çok yanlış bir
Sakin olalım.
biri benim. Ben 3 milletvekilinden birisiyim.
ittifaktı ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın adaylığını dayatması çok yanlış bir...
Bana yanlış diyemezsiniz. Böyle bir hakkınız yok. Ben Cumhuriyet Halk Partisi için 45 gün boyunca çalıştım.
Kemal Bey'e müteşekkir olabilirsin
45 gün boyunca.
Sakin olalım.
kişisel olarak ama bunu Türkiye'nin genel çıkarlarıyla bağdaştıramazsın.
Ya sizin sürekli Kemal Bey, o zaman Kemal Bey'den sizin rahatsızlığınız ne?
Bağdaştıramazsın. Mansur Bey de Cumhurbaşkanı seçilirdi, Ekrem Bey de
Bitti zaten program.
Yani Kemal Bey de seçildi.
Cumhurbaşkanı seçilirdi.
Ben de ama bir söyleyeyim. Bu konuyla ilgili İYİ Parti'yi de
Kemal Bey de seçilirdi. Olur mu ya? Bu nasıl bir üslup sürekli
Yok,
yorumlamam lazım.
ya?
yok.
Her programda Kemal
Ya bir
Gayet iyi
Bey'e getiriyorsunuz.
dakikada ben bağlarım.
Olmuyor ya.
gayet iyi bir üslup getiririm.
Onu bir durdurursunuz.
Peki
Tarih de
Olur.
ama Figen Hanım
affetmeyecektir.
Ya neyi affetmeyecektin?
da söz istiyor ve benim sürem bitti.
Tarih bu söylemi affetmez ya.
Tamam. Yani bir dakika uzatalım.
Sürem hiç yokmuş. Çok özür diliyorum. Hiç sürem kalmamış.
Hiç cevap veremeyeceğiz.
Maalesef bitirmek zorundayım. Kusura bakmayın.
<laughs> Yani bitmese herhalde birbirlerine girecekler ama yani ben burada Cemal Enginyurt'a katılmıyorum. Cemal Enginyurt diyor ki vallahi böyle o olmasaydı Allah razı olsun falan. Sonuç ortada Cemal Enginyurt. Yani İstanbul'da Ekrem İmamoğlu fark atmış. Ankara'da Mansur Yavaş fark atmış. Şimdi seçilecek aday arayışında o cenahta çok istiyordu bu ikiliyi. Kemal Kılıçdaroğlu ben ben diye tutturunca öyle olmadı. Belki de farklı olurdu. Şimdi o yüzden Uğur Dündar'a ben hak vermiyor değilim. Hatta yani Cemal Enginyurt'u Haksızlığını, Cemal Enginyurt'un haksızlığını kanıtlayan bir kulis haberi Şaban Sevinç TV100'de paylaştı. Yani adam o kadar emin ki hala işte Ekrem kazanıyor, kazanmıyor, biz geliyoruz falan bir havada. Şimdi Şaban Sevinç'i bir dinleyelim. Sonra da yavaş yavaş kapatalım ve Cemal Enginyurt'u da böyle bir takım gerçekleri görmesi için dua edelim iftar vakti. Ya Rabbi, Ya Rabbi sen Cemal Enginyurt'un bir takım gerçekleri görmesine sağ ol. Ya Rabbi, Allah'ım sen yardım et ya. Amin. Hadi. <laughs>
Büyük bir hayal kırıklığı yaşadığını düşünüyorum bu seçim, bu sonuçlarla.
Hadi bakalım.
<laughs> Şimdi şöyle 19 Mart oy verme gününe 12 gün var değil mi?
Gelelim kulise.
19 Mart günü bir gazeteci arkadaşımız İhsan Akdemir Kemal Bey'i çalışma ofisinde ziyaret ediyor.
Tamam.
İşte sohbet ediyorlar. Kemal Bey'in
Hasan Basri Akdemir mi İhsan Akdemir mi?
İhsan Akdemir. İhsan Akdemir.
Hasan değil ya.
Bu eski gazeteci arkadaşımız, Cumhuriyet Halk Partili bir arkadaşımızdır. Şu anda emekli gazeteci Ankara'da ama CHP'li bir arkadaşımızdır. Şöyle bir diyalog geçiyor. İşte <laughs> hani efendim sizin hani adaylara destek vermeniz beklentisi var. CHP'nin adaylarına. Niye destek vermiyorsunuz? Hani bazı aranızın iyi olduğu, sizin de sevdiğiniz adaylara gidip destek verseniz sahada filan diyor. Kemal Bey'in ifadesi şu: sahaya çıkarsam yenilgiyi bana yüklerler.
Yani yenileceğini en baştan kabul ediyor.
Bak, sahaya çıkarsam yenilgiyi bana yüklerler. Seçimi kaybediyorlar demiş.
Demiş, öyle mi?
Bu kadar
Kemal Bey kim
bu kadar
Şimdi
yanıltıyor ya?
siyasetten uzak
efendim
Tamam siz tamamlayın da Kemal Bey birileri yanıltıyor ya.
bir
kurultayı nasıl kaybettiniz?
Her zaman öyle.
Kurultayı nasıl kaybettiniz? Niye böyle oldu diyor gazeteci arkadaşımız.
hırs.
Hani şaşkın, Kemal Bey'in nasıl baktığını anlamaya çalışıyor.
Hırsı bu noktaya getiriyor.
Para ya para. Şöyle bir ifadesi var Kemal Bey'in.
Hayır, ha.
Değişim değişim dediler, bir tek ben değiştim diyor.
Biraz öyle oldu ama. Değil mi?
Sonra gazeteci arkadaşımız İhsan Akdemir peki
Öyle gözüküyor.
Orada haklı.
diyor.
Gerçekten.
Yani Kemal Bey'in bu şeyini görünce hani bu mutsuzluğunu ve süreçten ve seçim sonuçlarına ilişkin o mutsuzluğunu, yani seçim kaybedilecek şeyini görünce Kemal Bey'in peki ne olacak diyor parti diyor, yani merak etme geliyoruz diyor.
Arkadaşlar bir susun ya.
Merak etme geliyoruz. Yani seçimde de kaybedecekler. Seçimden sonra kurultayı toplayacağız, geleceğiz. Şimdi
Evet. Merak etme. Geliyor gelmekte olan.
Geliyor gelmekte olan.
Akıllarda kalan en önemli slogan buydu. Geliyor gelmekte olan. Hadi geliyor mu? Gelmiyor. Gelecek mi? Gelemeyecek. Ne zamana kadar? Ebediyette kadar, ama utanmadan konuşuyor abi. Ya bir çekil git ya. Bir kaybol ya. Sen bu ülke siyasetinin içerisine yani Neyse devamını getirmeyeyim ya. Hakikaten yani ya. Mahvettin ya. Bak bugün Özgür Özel bu Sabah gazetesinde bu demeci vermiş. İçimiz böyle bir rahatlamış. Ne diyor? Ben Cumhurbaşkanı makamına saygısızlık yapmayacağım. Abi bunu söylediği andan itibaren ben ne diyorum? Takdir ediyorum diyorum. Yani bak bir adım ondan 5 adım bu taraf. Ama bu adam hala konuşuyor. Hala konuşuyor utanmadan, sıkılmadan. Geçen gün BOP Genel Başkanı Erdoğan bilmem ne falan abuk subuk bir takım. Lan sen neyin peşindesin kardeş, git işine gücüne bak. Torunlarınla ilgilen ya. Sen bittin bittin. Kemal Bey bitti.